Merhaba arkadaşlar, bu hafta piyasalar düşüşle başladı. Bitcoin'de sert düşüş. BTC fiyatı son 4 ayın en düşük seviyesinde. Kripto para piyasasında düşüş devam ediyor. Bitcoin, artan ticaret savaşı gerilimi ve Amerika Birleşik Devletleri ekonomisine yönelik belirsizlikler nedeniyle Mart ayının ikinci haftasında sert bir düşüş yaşadı. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ın geçen hafta kripto dostu bir politika duyurmasına rağmen piyasalardaki düşüş derinleşti. Bitcoin, bu sabah itibarıyla %3,31 düşüşle 76.600 dolar seviyesine gerileyerek Kasım 2024'ten bu yana en düşük seviyesini gördü. Beyaz Saray, kripto zirvesine ilk kez ev sahipliği yaptı. Kripto para piyasasında gözler Beyaz Saray'daki zirveye çevrildi. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ın vereceği mesajlar yakından takip edilecek. Bitcoin ETF'lerinden 1 milyar dolarlık rekor çıkış. Yatırımcılar spot Bitcoin borsa yatırım fonlarından 1 milyar dolardan fazla para çekti. Bu, Ocak ayında Bitcoin ETF'lerinin resmen onaylandığı 2023 Ocak ayından beri görülen en büyük günlük çıkış oldu. Yatırımcıların belirsizlik karşısında riskli varlıklardan uzak durmasıyla birlikte Bitcoin'de yaşanan düşüş çıkışları tetikledi. Bitcoin fonları art arda 6 gün boyunca yaklaşık 2,1 milyar dolar kaybetti. Bu, geçen Haziran'dan bu yana en uzun soluklu çıkış oldu. Fed Guvernörü Christopher Waller, Bitcoin'leri desteklendiğini çünkü Amerika Birleşik Devletleri dolarının rezerv para birimi olarak kullanımını genişleteceğini ancak net bir kural ve düzenleme setine ihtiyaç duyduklarını söyledi. Wall Street'in ana endeksleri haftanın ilk işlem gününe düşüşle başladı. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ın hafta sonu yaptığı açıklamalar, ticaret savaşlarının ekonomik yavaşlamaya neden olabileceği endişelerini artırırken, Tesla hisseleri de olumsuz bir aracı kurum raporunun etkisiyle sert düştü. Tesla hisselerinin düşüşü sonrası Trump'tan Musk'a boykot desteği. Yarın sabah yeni bir Tesla alacağım. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Trump, kıdemli danışmanı ve milyarder iş insanı Musk'ın radikal solcu deliler tarafından boykot edildiğini, Musk'a desteğinin bir göstergesi olarak yeni bir Tesla alacağını söyledi.